Vallahi belayı bulduk. Aa!
Aa!
Sen niye çalmadan giriyorsun oğlum içeri kapıyı?
Özür dilerim komutanım. Ben sizi helikopter pistinizdesiniz diye şey yaptım. Böyle dangadanak girince değil mi?
Ne istiyorsun?
Ya komutanım Allah sizi inandırsın. Sabahtan beri bütün odalara giriyorum ya boşları toplamaya.
Tamam yok burada boş filan. Hadi, hadi git.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Ne koydunuz oraya komutanım?
Sana ne? Herife bak ya.
Allah Allah. Çay getireyim.
İstemem çay falan. Hadi git.
Kahve yapayım.
İstemiyorum kahve oğlum.
Ihlamur.
Hiçbir şey istemiyorum ya Mahmut.
Hüsnü'ye cevap yazdın mı?
Ne? Ulan okudun değil mi? Ha?
Okumadım. Ne yazmış?
O- okudun ya. Adi herif.
Lütfen.
Adisin sen.
Aşk olsun.
Tutanak tutturacağım. Şimdi kendi ellerimle yazacağım hatta. Ve ceza görmen için de elimden geleni yapıyor olacağım. Bir de, bir de koşacaksın Mahmut. Deli tavuklar gibi koşturacağım seni. Ve, ve mıntıka yapacaksın. Ve mıntıka yaptıktan sonra da bir de şey yaptıracağım sana. Bir de şey yap.
Aman aman aman. Çay yaptırın komutanım. Ben çay yapayım, hararetinizi alır.